Herkese selam. Yine yaz geldi. Biz yine yollara düştük. Evet, bir akşamüstü bir anda karar verdik. Ben de yıllık izne çıkınca bir anda yola çıktık. Hiç yani plan da yapmadık, rezervasyon yapmadık. Antalya'nın batı kesiminden ilk durağımız burası. Buradan böyle Kemer, Kumluca, Kaş, Fethiye. Artık bütçemiz nereye kadar yeterse, paramız bittiği yerde, nerede akşam edersek orada artık bir pansiyon,
İBAN'dan para isteriz annemlerden.
apart.
<laughs>
Ya her sene şimdi biraz daha zorlaşıyor tatil yapmak. Yani her sene yani ülkenin içinde bulunduğu maalesef enflasyonist baskı üzerinden yeme içme gerçekten çok pahalı.
Şöyle gidelim mi?
Gidelim. Biz şu an neredeyiz? Kapuz Kanyonu'ndayız. Şu aşağıda suyun içinden yürüdük biraz. Şimdi kanyonun içine doğru yürüyeceğiz. Buraya gelirken araç yolu gayet güzeldi.
O dikenli ayağını çizer.
Tamam canım. Araç yolu gayet güzeldi. Son 500 metre biraz sıkıntıydı. Yani benim araba altı sürtmeden geldiyse bütün arabalar gelebilir. Sıkıntı yok. Kanyon da şurası.
Ha bak burası portakal bahçesi.
Bizimle gezmek isterseniz buyurun. Bizi takip edin.
Bak burada portakal bahçesi var. Слушай, я тоже разорвалась, я Hayatım, turistler köpeklerini yurt dışından nasıl getirebiliyorlar?
Getirebilirler. Onların özel kafesleri var. Aşıları var.
Arabayla sorun yaratmıyorlar diye biliyorum.
Tabii.
<clears throat> Birçok otel ama hayvan almıyor. Alsa keşke de ne güzel biz de kuşları getiririz.
Ya şunu söylemekten gerçekten utanıyorum. Yani memleketimizin, Anadolu'nun her yeri, en güzel yerleri maalesef her yer çöp ya. Burası da yani bak söylemekten utanıyorum. Her yer çöp. Yani güzel yemişler, içmişler, piknik yapılmış iyi de. Ya çöp ne bileyim ya. Ya çocuklar soruyor bana, baba bu çöpler ne diyor diyorlar ya. Ben çocuklara bile bir şey söyleyemiyorum.
Yalnız suyun rengi <clears throat> eğer hani görüntülerde böyle turkuaz mavisi ya. Bak burada değil. Burada değil. Demek ki görüntü yanıltıyor.
Olan yer vardı ve orası şimdi belki daha böyle topraklıdır.
Hayır, su aynıdır ki sadece bulunduğu yerin rengini alır. Yani ya ağacın rengini alır ya gökyüzünün rengini alır. Baksana su <clears throat> Turkuaz değil. Bu arabanın altı böyle.
Burada yengeç de var. Onun da tabii doğal yaşam alanı. Kapuz Kanyonu'nda göreceğimiz bu kadardı. Bu Antalya sıcağında bize iyi geldi bu ilk gün. Buradan şimdi Beldibi, Göynük devam edelim.